Deadlock hakkında herkes gibi ben de yanılmışım. Trans bir Ezreal olma konusundan bahsetmiyorum. Deadlock sandığımız kadar güçsüz olmayabilir. Serinin bu bölümünde gümüşten altın elo'ya kadar oynadım ve önceki bölümde söylediklerimi geri alacağım gibi geliyor. Önce şunu söyleyerek başlamak istiyorum. Trapleri günde on saat Reyna oynamaktan götü sandalyeye yapışıp dümdüz olmuş kafein bağımlısı I miss her nickli adam götüne yapıştırmadığın sürece kafasına göre bir yönde dönüyor trapler ve gösterdiğin gibi atamıyorsun. Ya bir kere doğru at şunu ne olur ya. Ya sokayım. Yok yok, sakın doğru atma. Doğru atarsan işe yarar. Bu beni başlarda çok delilendirdi ama oynadıkça bu saçmalığı kabullenip oyunu yapan şirketi ve önceden oyunda olan bug'ları hatırladım. Şu anda da bu şirketi ne kadar sevdiğimi ve dünyanın en iyi ve en bugsız oyunlarını yapan şirket olduğunu hatırladım. Riot Games, uf, öpüyorum. Bu olay bazen iyi trap atmak için de kullanılabiliyor tabi. Mesela burada sanki sola dönük olacak gibi duruyor ama aslında sağa dönüyor.
Çek.
Şunun ayağına trap atabiliyor muyum? Atabiliyorum vallahi. Attım.
Ses sensörü aktif.
Ve de güzel de bir trap by the way. Ayak trap'i. Müthiş ayağında. Ayak parmaklarının arasına taktım onu. O yüzden ayak trap'ini sürekli kullanıyorum artık. Çünkü çok güçlü. Başka bir sebebi yok. Yemin ederim başka bir sebebi. Bir de şunu söylemek istiyorum. Lezzetli kliplere geçmeden önce bu ne salak bir el olan.
Güzel.
Derece oluyor.
Bu arada
O yok mu sende şu an?
Gözcü yerleştiriliyor.
Dereceli girdim kardeşim. En kötü beş kez oynamışımdır.
İşte onun sonunda böyle altın, gümüş o tarz bir şey geliyor, gelmedi mi?
Ses sensörü aktif.
on kere girince miydi ilk defa?
Şey, tekrar oraya basıyorum, hızlı geçiyorum, devam diyorum, hızlı geçiyorum, tekrar oynuyorum. Hiç bakmıyorum ki.
Ha tamam.
Her günü
Siz buradan nasıl çıkıyorsunuz? Şu amına koyayım.
O P alsana, O P alsana. Ben, benim öldüğüm yer.
Ben düşmanı bir bakışımla bile alt ederim.
Sağ ol.
bize bir puan daha.
Kanka.
Almaya çalışmadım.
Ya hayatımda gördüğüm en karma elo bu olabilir. Düz trapler atmayı bıraktım bu arada. Çünkü yerini anlıyorlar. Oo, trap'e bak. Oh my fucking. Onun yerine böyle tuhaf yerlere açılı bir şekilde koyarsanız hem direkt olarak açılmıyor, adamların önüne gelmesi gerekiyor. Bu da kaçamayacakları pozisyon zorluyor, hem de kıramıyorlar. O yüzden kesinlikle böyle yerler bulmanız gerekiyor bence. Bu trapler duvar arkasında duyuyor. O yüzden böyle iki tarafı da tutan şeyler atabilirsiniz ki böyle atın bence.
Nereye kanki?
Hepsini duyacağız. Tam kafadan.
Of, yedi stana bak. Şimdi ajanı nasıl oynuyorum ve ne kadar rahat ediyorum bunu göstereceğim. Uzun bir süre oynadım. Kendi elomda da oynadım. O yüzden çok akıcı oynuyorum şu an. Rahatladım. Bildiğin böyle mainlemiş gibi hiç düşünmeden tak tak oynayabiliyorum. Huu, bu çocuk bir main. Bir main. Geliyor. Bak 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 bak. Sadece izle ya. Bir dakika bak. Bu tutmaz s***yim.
Sonlarına sürüklenecekler. Hedefi çekiyorum.
Kaçmış?
Hoşça kal. Hedef kaçtı. İyi oldu.
Patla. Ama bu rolü oynamaya alışık olmayan biri olduğum için başta biraz site tutmakta zorlansam da şu anda rakibin oynayışına bile ayak uydurup ona göre trapler atmaya akıl edebiliyorum. Çok zeki bir insan olmadığım buradan belki ortaya çıkmıştır. otuz saat oynayınca anladım.
Şimdi bu adam şöyle bir dash atmıştı. Seni de s**meyen Urcan değildir. <laughs> Bir de duvar atma konusunda başta çok kötüydüm ama bunda herkes kötüydü bence çünkü tuhaf bir yetenek. Ya duvarın nereyi kapayacağını falan anlamak zor oluyordu. Hep yanından birileri geçiyordu. Önceki videoda söylemiştim.
Bariyer yerleştirildi.
Nasıl salak bir skill bu? Nasıl ayarlayacaksın ki bunu buraya? Yön de veremiyorsun ki, kafasına göre alıyor yönü. Neyse öğreneceğiz. Ama şu an tam olarak nasıl atacağımı biliyorum. Mesela dar alanlarda artık şöyle atıyorum. Bunun küçük toplarını kırarak geçmek imkansız olduğu için büyükleri kırmak zorunda kalıyorlar. Bu da bayağı bir avantaj.
Bariyer yerleştirildi. Sonlarına sürüklenecek. Hedefi çekiyorum.
Altına sıçtı kilidi. Lamba veya hamam gibi yerleri böyle kenarından koyarak duvarı kapatabilirsiniz. O zaman büyüyü kırmak zorunda kalıyorlar. Büyük topları duvara dayamaya ve büyük topları büyük toplar. <laughs> Bir de şunu bilmeniz çok önemli bence Deadlock oynuyorsanız. Duvara sıkarlarsa hemen direkt piklemek yerine duvarın kırılmasına yakın pikleyin. Çünkü hem mermileri çok azalmış, hatta bitmiş oluyor. Hem de yirmi mermi sıktıktan sonra spreyi kontrol edemeyeceğin için seni vurma şansı hiç kalmıyor. O yüzden bir tık beklemek önemli.
Pırıl sonlarına sürüklenecekler.
Ayrıca site tutarken de duvarı şöyle atabilirsiniz. Girişi kapamak için değil de girişlerini tek bir yöne aktarmak için atmak duvarı çok daha mantıklı bence bazı durumlarda. Mesela burada sağıma doğru atıyorum duvarı. O yüzden soldan benim traplerimin üstüne doğru yürümek zorunda kalıyorlar.
Hepsini duyacağız.
Döneyim mi?
Duyarsam yakalarım. İndir.
Arkalarındayım.
Sen A atıyorum. Bir düşman hazır. Sürüklenecekler. Hedefi çekiyorum.
Öldük mü?
Ve bela alıyorum çok kolay bir şekilde. Bunu her tur bile yapardım. Çünkü bu elada buna karşı ne yapacaklarını bilmiyorlar henüz. Peki başta ben bu adama şey kadın, bu gerçekten kadın değil mi? Bak beni chatte falan kandırıyorsunuz sürekli. Trans kadın diyorum, bak kadın diyorum, tamam dedim artık. Şu an fikrim niye değişti bu ablaya karşı? Çünkü herkes ajanı tam bir Sentinel olarak görüyor. Ama bu gerçeklikten çok uzak bir durum. Çünkü tam bir Sentinel gibi oynanınca kötü oluyor. Düz böyle Killjoy gibi oynarsan evet bokum gibi bir ajan gerçekten de. Şimdi bundan kastım ne ve nasıl oynamalıyız? Rakibin oyun tarzına göre daha aktif bir şekilde değiştiren bir ajan. Killjoy gibi değil. Ve çok esnek bir ajan. Hatta en esnek Sentinel bu bence. Bir yeri kapamak veya oraya girişlerini engellemek için değil duvarın amacı mesela. Duvar gibi kullanmaktansa tam olarak kendinize böyle bir yine duvar oluyor aslında. Bilmiyorum. Ya mesela bak burada beni pushlamasınlar diye attım aslında.
Hareketleri kısıtlandı.
Burası.
Dinlemedeyim. Bir düşman hazır.
Lo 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 lo.
Don't peek, don't peek,
Don't peek, don't peek, don't peek.
Yeah,
Defansta ulti, silah veya spike çekmek için kullanmanız da en mantıklı şeylerden biri. Mesela ekoysanız buradaki gibi yanında silah almak için birini ultiyle çekebilirsiniz.
Şunun silahını heh. Ultiyi bu arada hep aklınızda tutmanız gerekiyor. Ultinin olduğunu ve atmaya hazır olduğunu düşünmen gerekiyor hep. Mesela burada çünkü çok ani karar verip atılması gereken bu ulti. Bastıktan sonra hemen kullanmanız gerek. Çünkü kaçıyorlar. Mesela burada ufacık bir ses alıyorum. Anında böyle tek adım direkt ultiye basıyorum.
Fo'yu oynuyor galiba. Ha.
Sonlarına sürüklenecekler.
Ve adama düşünme şansı bile vermiyorum veya korkma şansı bile, adam anlamıyor zaten, bir anda böyle kendini çorabın içinde buluyor, bir yanıma doğru geliyor. Ulti bir yerlere takılabiliyor, bunu çok yaşıyorum. Bunun bence çözülmesi şart çünkü normal bir olay değil yani, bu sıkıntı çıkarıyor.
Sonlarına sürüklenecekler.
O nereye sekti oğlum? Niye sekmedi o? Niye sekmedi o?
Hedefi çekiyorum.
Ulti istediğim gibi gitmedi ama tuttu yani.
Gelmiyor lan bu Urcan.
İşte bozuk yani, bilmiyorum ne olduğunu.
Hedef kaçtı.
Buradan geçer mi denemek için atmıştım ama geçmiyormuş. Bunu böyle atıp bir arkadaşınızı midden yollayıp adam çorabın içinden, çorap değil koza, niye çorap deyip duruyorum ben bunu?
Aldı değil mi?
Gelecek mi? <laughs> Gelmiyor. Eee ne olacak, gelmiyor. Aa ölmüyor. Aa kaçtı. Oğlum ya böyle oyun mu olur lan? Kozanın içinden düştüğünde arkadaşınız vurabilir. Böyle bir hareket yapabilirsiniz belki. Ayrıca defansta Killjoy ile beraber oynandığında çok güçlü. Normalde hani Killjoy, Cypher falan böyle aynı yerde olmaz gibi. Burada olabiliyor bence. Rolleri farklı dediğim gibi. Patlatırsın dalgayı. Ben sana söyleyeceğim. Patlat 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 patlat. Defansta hadi fena değil. Atakta ne yapacağız? Şimdi atak için işler bayağı farklı, Killjoy gibi değil. Arkayı koruma gibi bir görevi yok. Çünkü bu işte kötü. Onun yerine line-up'ları öğrenip duvar ve C atmanız gerekiyor line-up'la.
Bariyer yerleştirildi. Söndü. Hareketleri kısıtlandı.
Mesela buradaki duvar çok güçlü. Çünkü hem ağacı kapatıyor site dışından hem de oraya kapıya bakan birini sıkıştırıyor ve free bir kill oluyor adam.
Hareketleri kısıtlandı.
Evet oldu. Niye girmiyoruz şu an? Şaka.
Ne bileyim.
Şaka.
Ben oynuyorum seninle ya.
Bir düşman kaldı.
C yeteneğinin info alma özelliği bence en güçlü özelliği. Yani bunu her zaman yere çömeltmek için değil de sesle info almak için kullanabilirsiniz. Mesela burada adamı yakaladığımı biliyorum ama adam üstünden o pini çıkarma sesini vermiyor. Çünkü çıkarmıyor. Ben de buradan anlıyorum ki bana cross koymuş ve çıkmamı bekliyor. Çünkü korkuyor pin çıkarmaktan. O yüzden çıkmıyorum ve hiçbir şey yapamıyor adam.
Sensöre takıldı. A atıyorum.
Helal.
Eline sağlık.
Yani Deadlock atakta duvarla daha içeri girmeden bir yeri kapamalı. C yeteneği info için veya düellocularını desteklemek için kullanmalı bir öncü gibi. Plant aldıktan sonra da Q'larını Spike'ın etrafına koyup ona göre oynamalı. Peki Deadlock Gold Elo civarında nasıl? Önceki videomda düşük Elo'da çok bir işe yaramadığını söylemiştim. Fikrim tamamen değişti. Deadlock iyi oynandığında düşük Elo'da canavar gibi ve rakibe gerek ultisiyle gerek de her yerden sarsmasıyla yarattığı paniği kullanabilen biri için inanılmaz güçlü. Eğer gerçekten iyi bir Deadlock oyuncusuysan ve oyuna hakimsen, harita takibin iyiyse, oyun takibin iyiyse ajan bu Elo'da on üzerinden dokuz. O bir puan da arkayı iyi tutamadığı için kırıyorum. Bu Elo için size verebileceğim birkaç tavsiye ne olur? Deadlock'la alakasız. Gözlemlediğim şu, karşınızda Breach, Skye, en önemlisi de Phoenix gibi bir ajan varsa sizi görüp bir köşeye bu klipteki gibi çekildiyse kesinlikle oradan flash atıp çıkacak. Kesin. O yüzden anti flash beklemek mantıklı bir hareket olabilir. Flash'ı attığında dönerim refleksle demeyin. Çok zor olabiliyor bazen. Başta dönüp bekleyin. Flash attığında geri dönün. Burada öyle yaptım ben mesela.
Allah'tan vurulduk. Son nokta.
Takıma ne alayım diye lütfen sormayın. Bu çok büyük bir hata çünkü eğer senin main'in Raze ise ve sana smoke kaldıysa veya ne bileyim başka bir şey kaldıysa bunu alman daha kötü. Bilmediğin bir ajan oynadığında hem özgüvenin düşer hem kötü oynarsın, değmez. Smokesuz oyna gerekiyorsa, gerçekten diyorum bu arada. Bu toksik gibi gelebilir ama Elo'nu yükseltmek istiyorsan ve kazanmak istiyorsan buna mecbursun. Yüksek Elo'ya gelene kadar en azından bunu yapmalısın.
Reyna'yla vururum. Jett'le sert içerim. Hangisi?
Jett'in silahı yok. Gerizekalı mısın be adam? Son olarak da eğer Ascent'te site'ı üç kişi tutuyorsa burada yüzde yüz bir kişi şu kutunun üstüne duracaktır ve buradan neredeyse kesin kill alacaksın. Burayı kesinlikle spamlemen gerekiyor duvardan.
Düşman yerde.
Serinin sonraki videosunda Plat Elmas Elo'da Deadlock nasıl performans gösteriyor ona bakacağız. Belki yüceliğe direkt çıkarırım, bilmiyorum. Umarım video işine yaramıştır ve eğlenmişsindir. Lütfen Deadlock oynamayı öğren. Bir farklılık olur. Hani Deadlock main'im dersin, Allah Allah derler. Gerizekalı mısın kardeşim?